Hayır Rıza, tabii ki Çağatay'la Pisa Kulesi'ne gitmedim. Çağatay'la pizza yemeye bile gitmedim. Ne bileyim işte Photoshop herhalde. Evet biliyorum Rıza, yeni kazağım. Zaten bugün sette çekildi bu fotoğraflar. Hayır Rıza, Karadeniz yaylalarına da gitmedik beraber. Bir şey söyleyeceğim, orası çok sıcak mı? Ya kıyamam ya. Bu şey havaalanına gitmeden önce uğradığın Nurhayat'ın yatak odasından daha da mı sıcak bir ortam? Hasta değil Rıza ya. Hasta masta değil Allah aşkına. Ruh hastası belki. Ama hasta masta değil, turp gibi. Ve bunu hepinize kanıtlayacağım.
Kapının kenarı aralık. Sıcak soğuk hava yer değiştiriyor. Ki biz buna rüzgar tabiri diyoruz. Ama hava ısınsın. Bu rüzgarı çok ararsınız. Püfür püfür.
Özetle olmadı. Hayır Rıza, gerçekten Karadeniz yaylalarında değilim ya. Reis burada.
Hepsi aynı prensip. Denge. Ve sonrasını düşünmemek. O an varsın, o kadar.
Peki bir tek kayak mı sevmiyorsun sen?
Ha, evet. Çok kayıyor.
O dağa tırmanırken güvenlik ipi var mıydı?
Ah, aslında mecburi. Ama ben bazen kaçamak yapıyorum. Ekstra adrenalin için. <laughs> Saçma bir risk işte. <laughs>
Fazla korkusuzluk da iyi değil yalnız.
Ne? Elimde değil ki. Bu bir hastalık. Keşke korkabilsem. Özledim o duyguyu.
Bahçeden minicik bir fare girmiş. Görürseniz hoplamayın, yakalıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Of, oh, ah, çok ayıp oldu. Şeyi unuttum.
Hayır Rıza, o Hint örtüsünü bana Çağatay Hindistan'dan getirmedi. O fotoğraf zaten bizim evde çekildi. Evet, orası da bizim teras. İşte hand gliding diye bir spor, böyle kanat gibi bir şey takıyorsun rüzgarla. Rıza şu anda hat mı karışıyor? Ben seni doğru mu duyuyorum? Bu soruya hakikaten gerçek bir cevap bekliyor musun? Evet Rıza, Çağatay geceleri gizli gizli kanat takıp uçarak bizim eve geliyor. Çünkü aşağı kapıdan daha zor ya, otomatik bozuluyor bazen, kanatla daha kolay. Ya Rıza Allah aşkına orası kaç derece şu anda? Ve sen şantiyede kaç saattir güneşin altındasın aşkım ya. Rıza vallahi böyle olmayacak gerçekten. Sen boş ver, atla gel. Gerçekten bir ay böyle geçmeyecek yani. Bana ne ya sözleşmenizden? Kim arıyor? Nurhayat niye arıyor seni ya? Açmayacaksın tabii ki Rıza. Ne? Rıza. Hasta değil o. Hasta değil.
Rıza gerçekten yalnız bu kıskançlıkla biz bir ay ayrı ne yapacağız bilmiyorum ya.
Merhaba sevgilim.
Rıza? Hayır, Çağatay nereden çıktı yine ya? Sürekli Çağatay'a taktın sen. <laughs> Kafedeyim şu an. Kahve alıp eve çıkacağım.
Kim o?
Ne yapıyorsun? Şu an gördüm ben de Çağatay'a. <laughs> Merhaba. Rıza tabii ki beraber gelmedik. Rıza biz ne olacağız böyle ya? Vallahi yani ben burada... Nasıl? Var mı öyle bir ihtimal? Gerçekten.
Ben konuşayım, arkadaşız diyeyim.
Girme be. Rıza vallahi öyle bir şey yaparsan bence çok iyi olur. Beni burada fazla yalnız bırakma. Çağatay sonuçta çok çapkın bir adam ve takmış kafayı. Macera adamı. Çok cesur yani limiti yok. Paraşütle bizim terasa iner. Ben ne yapayım yani? Şimdi bunu yapan adama ne diyeceksin, ne kadar direneceksin, ne yapacaksın? Kaç uçağıyla? Tamam, süper. İyi hadi ilişkimizi kurtarıyorsun aşkım. Tamam hadi bekliyoruz, süper. Süper, hadi öpüyorum. Bay bay. Oğlum Rıza beni senden kıskanıyor diye bayağı atladı geliyor ya.
Gerçekten.
Evet.
Tuhaf, çok tuhaf. Yahu o.
Ya o saçma sapan sizin sette çekilen palavradan fotomontaj macera fotoğrafların tutup bu işe yaraması. Değil mi? Aa!
Ben yahu o arkadaş olduğumuzu bilmiyor mu diyecektim.
Bak. Fotomontaj mı? Ha. Fotomontaj değil. Photoshop.
Gözlerine ışık vurunca ele oluyor biliyor musun?
Ha. Ben de bir şeyi merak etmişimdir. Bu nektarin diye tabir ettiğimiz meyve şeftaliye mi daha yakın oluyor yoksa eriğe mi?
İki tarafla da flört ediyor. Benim gibi çapkın.
Çaylar da bitti.
Anne ben sürerdim.
Otur oğlum yerine.
Çay.
İyi akşamlar.
Size de.
Hayır yani bu kadar da olmaz.
Aa, olmaz. Yok. Şimdi Selahattin abi de öyle böyle ama şimdi.
Olmaz bacım. Olmaz, ayıptır. Senin boyunca erkek evladın var. Yarın öbür gün bu çocuğa sokakta laf çarpsalar senin anan öyle böyle diye. Allah korusun bu çocuğun gururuna dokanmaz mı? Dokanır. Rabbim seni inandırsın, ben yanımda kocam olmadan yarım kolu bluzla sokağa çıktığımı bilmem. Topuklu papuç giymem ki kalçalarım gösterişlidir. Sağa sola çalkalanır, Allah esirgesin. Birinin gözü kalır, laf söz olur diyerekten. Yaz olsun, kış olsun içinde su diyen olmadan tövbe ki cama çıkmışlığım yok. Bana kalsa yıkanmaya da su diyenden girerim. Namus bakımından her şekilde 10 numara 5 yıldızım yani. Zaten benimkini anası Kadir Gecesi doğurmuş. Ki bana rast geldi. Bizim beyler hep böyle.
Çık. Çık. Açılın. Çık. Çık. Perde. Perde. Bravo. Bravo.
Çıktım. Stresli günlerde daha çok olmaya başladı böyle. Rıza'ya yumruk atmam ilişkinizde bir şey değiştirmedi değil mi tatlım?
Hayır canım, biz çok aşığız ve çok kararlıyız.
Kahretsin.
Nurhayat'ın saçımı yolması bile bir şey değiştirmedi Açılay. Sadece artık şuralara bir iki çıt çıtla takviye yapmam lazım. Rıza akşam yemeğe geliyor buraya.
Domatesli zeytinli makarnandan mı yapacaksın?
Evet.
Eyvah.
Dün gece öyle demiyordun ama. Yerken mutluydun ama. Hani çok lezzetliydi.
Evet, çok lezzetliydi. Ay makarnayı da yerse iyice yapışır sana bu. Türkiye'nin en marjinal mahallesine gidip en ana akım adamı buldun ya. Pes. Kuzey Kutbu'na gitsen ısınmak için salepçi arayacak bir tipsin.
Aman iyi.
Ay Safari'ye gitsen kaplanın yavrularından isteyecek bir tipsin.
Tamam, ne yapalım?
Uzaya gitsen doğası çok güzel ama alışverişi zayıf. Zaten İstanbul'da da her şey var diyecek bir tipsin.
Yattım ha.
Emir Danışman, blue jean, tişört, çıplak ayak, Cihangir'deki lüks dairesinin büyük salonuna girer. Arka planda az önce sevişmiş olduğunu farz ettiğimiz bornozlu bir fıstık gülümsemekte. Emir cama doğru yürür, döner, arkada Cihangir'in gece manzarası ve kameraya şunu söyler. Bundan başka Cihangir yok.
Cihangir Blue Jean'in modeliymiş.
Alta dayarız müziği, 2 saatte red kamerayla çekip 3 gün çalıştık, 35 milimetreye çektik diye yuttururuz müşteriye, sakalımızı alır çıkarız.
Oh, serin. <clears throat> Yalnız hocam kızımız güzel, ünlü bir oyuncu olursa über olur.
Güzel, ünlü oyuncu. Bergüzar Koreli getirtelim ister misin?
Aa, über güzel Korel olur hocam. <laughs> Bana uyar.
Dalga geçiyorum oğlum. 500 lira bütçe var. 2 gün içinde bardan mardan bulacağız işte artık güzel vücutlu bir kızcağız.
Oo. Ama kanka bizim içten yanmaları mı söylesek ya?
Ben oynayabilirim. Eğer kimseyi bulamazsanız. Yani maksat işiniz yürüsün, çorbada tuzumuz bulunsun. Emeğinize, çabanıza sağlık.
Açılay'cığım bahsettiğimiz rol falan değil ya. Bildiğin cinsel obje arıyoruz.
Olsun. Yani her ne kadar varoluş sürecime, duruşuma aykırı da olsa belki ana akım medyanın kadına bakışına bir gönderme bu protesto için bir başlangıç düdüğü olur.
Hayatım düdük şu. Emir kızı bildiğin mutlu mutlu blue jean'ini gösteriyor. Bunun sayesinde yaptık aga diyor.
Olsun. Yani eğer seyircinin isterleri bu yöndeyse, sadece kadın bedeni üzerinden onu nesneleştirerek anlatıyorsak hikayemizi, bunu deneyimlemem için iyi bir fırsat.
E madem o kadar ısrar ediyorsun, iyi sen oyna bari. Ne diyeyim eyvallah.
<laughs> Role hemen çalışmaya başlamam lazım.
Hemen göğüse dudağa silikonla başla işe. <laughs>
Hocam peki nerede çekeceğiz? İki tane ev bulduk Cihangir'de, 5000 lira istiyorlar.
Morguçla ev mi alıyoruz lan? 2 saatliğine çekim yapacağız. Helalinden 1000 kağıt veririm.
Cihangir'de. Yüksek tavanlı, deniz manzaralı, nezih, bakımlı, büyük salonlu. Vallahi zor hocam.
Ben biliyorum galiba böyle bir ev. Cuma akşamı dediniz değil mi çekim?
Bro, bizim ev ufak ya.
Bizim ev değil. Yan. Yanı başımızda bambaşka bir ev. Bir tanıdığın evi. Cuma akşamı evde yoklar da.
Kapanırım çünkü ben kitap okumak istiyorum.
Ah ben 5 dakika uyuyacağım. Tam dalıyordum.
Merhaba anam. Selahattin evde mi?
Yine yanlış daire tatlım.
Yok anam, ben zaten size geldim. Sanatçı arkadaşlarım benim. Gülüm bana bir Selahattin çağırsana. Biraz şarabınızdan içerim ama. Olanlar yok mu?
Bahçede oynuyorlar bacım, ellerinden öperler.